Merhaba canlarım, canım akrep burçları, güzellerim, şekerlerim, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz evimize, şenlik getirdiniz vallahi. Hadi bakalım, 8-14 Aralık haftasında gökyüzü sizler için hangi dedikoduları fısıldıyor, kartları önümüze bir serelim, bakalım neler var neler yok. Şimdiden söyleyeyim, bu hafta büyük bir uyanış, birazcık sabır testi ve sonunda muhteşem bir güçlenme haftası olacak gibi duruyor.
Kesinlikle haftanın seyrine bakınca aslında üç aşamalı bir süreç görüyoruz. Önce sisler dağılıyor, bir netlik geliyor. Sonra tam harekete geçecekken Mars ve Satürn arasında bir gerilimle hani bazı engeller hissediliyor. Ama hafta sonu Mars'ın güçlenmesiyle her şey değişiyor. Yani bir nevi finalde yüzlerin güleceği bir senaryo var önümüzde.
Oo harika. O zaman ilk müjdemi patlatıyorum canlarım. İlk aşamayla, o beklenen netlik anıyla başlayalım. Hayaller ve yanılsamalar gezegeni Neptün, çarşamba günü o uykusundan uyanıyor.
Aynen öyle. Aylardır süren geri hareket bitiyor ve bu sizin için en keyifli alanda oluyor.
Aşk, flört, eğlence, yaratıcılık, yani kalbinizi pırpır ettiren her şeyin olduğu 5. evinizde.
Evet, astrolojik haritayı 12 odalı bir ev gibi düşünürsek, 5. oda sizin oyun odanız, sanat atölyeniz.
Flörtleştiğiniz o romantik balkonunuz.
Kesinlikle. İşte Neptün'ün geri gitmesi o odanın pencerelerini epeydir buğulu hale getirmişti sanki.
Ay evet. Hani o acaba seviyor mu sevmiyor mu diye düşündüğünüz flörtünüz var ya, ya da bir türlü ilham gelmeyen o projeniz, işte o konulardaki bulanıklık bitiyor, her şey netleşiyor tatlılarım.
Belki kendinize anlattığınız tatlı bir pembe yalan vardı, belki de biri sizi yanıltıyordu.
Gaslighting dediğimiz şey.
Tam olarak o. Artık gerçeğin ta kendisiyle yüzleşme vakti geliyor. Ama burada büyüleyici olan şey şu ki, bu sert bir uyanış değil.
Nasıl yani, hayal kırıklığı olmuyor mu?
Bile doğru kişiye yer açtığı için seni özgürleştiriyor.
Anladım. Projenin yanlış yolda olduğunu görmek de en baştan doğru bir başlangıç yapmak için bir fırsat aslında.
Kesinlikle. Bu uyanışın asıl amacı, akrepin kalbinin gerçekten ne istediğini anlaması ve sahte olan her şeyden arınarak gerçek neşeye yer açması.
Peki bu yeni gelen netlikle, "Hah şimdi harekete geçiyorum" dediğimiz anda ne oluyor? Aman şekerlerim, gelelim haftanın o sabır ya Rabbi çektiren kısmına.
Evet, tam da o anda gökyüzü biraz frene basıyor.
Yönetici gezegenimiz Mars haftanın başında frene basmak zorunda kalıyor, değil mi?
Hem de para, kaynaklar ve özdeğer alanımızda, ikinci evde.
Aynen. Aksiyon gezegeni Mars, disiplin ve engeller gezegeni Satürn ile zorlu bir etkileşime giriyor. Astrologlar buna kare açı der. İki enerji birbiriyle çatışıyor.
Yani tam gaza basıp yeni bir harcama yapmak, bir yatırıma girişmek veya bir konuda ben buyum demek istiyorsunuz ama sanki önünüze bir duvar çekiliyor. Trafikteyken bütün ışıkların kırmızı yanması gibi bir his, sinir bozucu.
Mükemmel bir benzetme. Ve Mars senin yönetici gezegenin olduğu için bu durumu oldukça kişisel algılaman çok normal.
Sanki evren bana hayır, olmaz diyor gibi.
Aslında hayır demiyor, dur ve düşün diyor. Satürn'ün rolü burada bir ceza değil, bir ders. Özellikle finansal konularda dürtüsel olmak yerine stratejik olmayı öğretiyor. Sana şu soruyu sorduruyor. Gerçekten neye değer veriyorsun? Bu engel, geçici hevesler yerine kalıcı ve sağlam temeller atmana yardım edecek.
Tatlılarım, bakın bu yüzden yükselen burcunuzu bilmek ve dinlemek çok mühim. Güneş burcunuz ruhunuzsa, yükseleniniz de bu hayattaki sahne kostümünüzdür. O kostümü doğru giymek lazım, unutmayın.
Çok doğru. Yükselen akrep olarak bu etkiyi yaşamak, bu engeli sadece bir para sıkıntısı gibi değil, kimliğine bir meydan okuma gibi hissetmene neden olur.
Yani mücadele daha kişisel bir hal alıyor.
Evet, Satürn aslında o kostümün dikişleri ne kadar sağlam onu test ediyor.
Anlıyorum. Yani evren hayır demiyor, bundan emin misin? Kanıtla diyor. Peki bu gerilimli bekleyiş sırasında zihnimizde neler oluyor? Güzellerim, haftanın başında Merkür hala sizin burcunuzdayken aklınıza aniden şimşek gibi fikirler çakabilir. Evreka anları.
Kesinlikle. İletişim gezegeni Merkür, sürprizler gezegeni Uranüs'le karşı karşıya geliyor. Bu zihinsel bir elektrik şoku gibidir. Tam o Mars-Satürn duvarına çarparken bu açı sana o duvarın etrafından dolaşacak çılgın bir fikir verebilir.
Oo! Ama dikkat, bu ani gelen fikirler gibi insanların tavırları ve planları da aniden değişebilir. O yüzden ilk başta hiçbir şeye körü körüne bağlanmayın derim.
Çok doğru bir nokta. Bu enerjinin asıl amacı eski düşünce kalıplarını kırmak. Kalıcı planlar için henüz erken. Asıl sihir haftanın sonuna doğru Cuma günü yaşanıyor.
Ne oluyor Cuma günü?
Merkür sizin burcunuzdan ayrılıp diğer yönetici gezegeniniz, dönüşümün efendisi Plüton ile harika bir bağ kuruyor.
Vay, bu çok ilginç. Yani iki yönetici gezegenimiz de devrede. Mars engellenirken Plüton zihinsel bir çıkış yolu mu sunuyor?
Aynen öyle. Haftanın başında gelen o ani ve belki biraz havada kalan aha fikri var ya, İşte o fikir hafta sonunda yapılacak derin ve dönüştürücü bir sohbetle sağlam bir plana dönüşebilir.
Bu sohbet özellikle hangi konuda olabilir?
Plüton şu an ev, aile, kökler ve duygusal güvenlik alanınız olan dördüncü evde. Dolayısıyla bu, ailenizi ilgilendiren bir konuda veya bir emlak konusunda çok güçlü bir karara işaret edebilir.
Harika bir akış. Önce netlik, sonra engel, engeli aşmak için bir fikir ve o fikri sağlamlaştırma fırsatı. Ve geldik finale. Pazar günü etrafı yine bir duman kaplayabilir, bir kafa karışıklığı anı yaşanabilir anladığım kadarıyla.
Evet, son bir viraj daha var. Pazar günü yönetici gezegenin Mars, bu kez hayalci Neptün ile zorlu bir kare açı yapıyor. Eylem gezegeni ile yanılsama gezegeninin bu çatışması enerjinin dağılması demek. Yani boşa kürek çekme riski.
Tercümesi şu canlarım, ayağınızı yorganınıza göre uzatın, pazar günü büyük harcamalardan, önemli romantik kararlardan veya riskli yatırımlardan kaçının. Gerçekçi olun, o gün hayallere kapılmayın.
Kesinlikle. Ama sihir tam da burada başlıyor. Bu geçici sis perdesi haftanın en güzel haberinin hemen öncesinde geliyor. Pazar gününün sonunda yönetici gezegeniniz Mars, en güçlü olduğu, yüceldiği Oğlak Burcu'na geçiyor.
İşte bu, haftanın başından beri beklediğimiz o el freninin inme anı. Peki yücelmek ne anlama geliyor? Mars neden Oğlak'ta bu kadar güçlü?
Şöyle düşünelim, Mars, ham, dürtüsel bir savaşçı enerjisidir. Oğlak ise strateji, disiplin ve sabırdır. Mars Oğlak'a geçtiğinde o ham savaşçı, hedefini bilen, plan yapan ve kaynaklarını en verimli şekilde kullanan bir komutana dönüşür.
Bu muhteşem bir dönüşüm. Yani haftanın başında çamurda yüzmeye çalışırken bir anda kendini bir sürat teknesinde bulmak gibi.
Tam olarak bu. Haftanın başındaki o engellenmişlik ve hayal kırıklığı hissi buhar olup uçuyor.
Yerine ne geliyor?
Yerine odaklı, disiplinli, stratejik ve dağları yerinden oynatacak kadar güçlü bir enerji geliyor. Bu, yılın sonunu mükemmel bir şekilde planlamak için harika bir başlangıç.
Unutmayın canım akreplerim, bazen en berrak manzarayı görmek için önce sisin dağılmasını beklemek gerekir. Bu hafta o sis dağılıyor ve arkanıza aldığınız bu yeni güçle zirveye oynamaya hazır olacaksınız.
Haftanın dersi çok net, sabırla beklenen netlik en güçlü eylemin başlangıcıdır. Bu yeni gücünüzü bilgece kullanın.
Eğer bu tatlı sohbetimiz hoşunuza gittiyse, siz de bu güzel ailemize katılın, şöyle bir beğeninize, bir de o güzel kalbinizden geçen yorumlarınıza talibim. Bir sonraki burçta buluşuncaya dek en parlağından öpücüklerimi yolluyorum. Hadi bakalım, şimdi de sırada maceraperest yay burçları var. Bakalım gökyüzü onlara neler fısıldıyor.